İnsanların zor durumda kaldıklarında çözüm üretmek için daha yaratıcı olduklarını biliyor muydunuz? Problemlerin tespiti ne kadar doğruysa üretilen çözümlerin de o kadar doğru olacağı çok açıktır. Bir diğer önemli konuysa üretilen çözümlerin ne kadar yaratıcı olduğu. Merhaba, yeni bir Gözüme Dünya Kaçtı videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle hayatı kolaylaştırmak için aslında basit düşünmenin öneminden bahsedeceğim. Konuyu anlatabilmek açısından daha önce karşılaştığım bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Hikâye aslında mühendislik problemleri üzerine üretilen çözümlerin ve günümüz teknolojilerinin birçoğunun da sorununu ortaya koyan bir gerçeği açığa çıkarmakta. Belki duymuşsunuzdur efendim, bir diş macunu fabrikası hikayesi. Bu diş macunu fabrikası üretim bandında bilinmeyen bir ayarsızlıktan dolayı bazı kutuların içine diş macunu tüpünü koymadan paketleyince müşterilerden kutuların boş olduğuna dair şikayetler almaya başlıyor. Yönetim toplanarak acilen kendilerine hayli prestij kaybettiren boş gönderilen kutu sorununu on sekiz milyon dolar gibi bir bütçeyle ek bir tesis yaptırarak çözüyorlar. Yaptırılan ileri teknoloji yazılımı ile son derece hassas bir elektronik baskül paketlenmeden hemen önce her kutuyu tartıyor, olması gerekenden az ağırlık hissettiğinde ise alarm çalarak bandı durduruyor. Alarm oluştuğu an görevli çalışanlardan biri geliyor, boş kutuyu banttan alıyor ve tesisi tekrar çalıştırıyor. Buraya kadar her şey güzel değil mi? Bu süreçten sonra doğal olarak boş kutular olmadığı için üretimdeki hata durdurulmuş ve doğal olarak da müşteri şikayetleri anında kesilmiş oluyor. Şirket yöneticileri de bu durumdan gayet memnun. Çünkü artık boş kutu yok. Hepsi dolu. Müşteri memnun. Tabii şirket C E O'su da bu gelişmeden memnun. İlk haftalar makina günde bir düzine boş kutu ayıklarken üç hafta sonra boş kutulardan eser kalmadığını görüyorlar. Bu durumu merak eden C E O on sekiz milyon dolar yatırım yaptıkları o hassas baskülün yerleştirdiği yere gidiyor. Bir bakayım diyor, hayırdır birader niye bir bitti bu iş diyor. Ve bir bakıyor ki o bölümden hemen önce yerleştirilen ve boş kutuları üfleyerek banttan dışarı atan bir vantilatör görüyor. Ustabaşını çağırıyor. Bu ne burada diyor. Sanki hayatında hiç vantilatör görmemiş. Ustabaşı da diyor ki efendim onu biz koyduk diyor.
İkide bir zırt pırt alarm çalmasın ve bant durmasın diye, işler aksamasın diye bizim çırak yerleştirmiş onu oraya diye bir cevap veriyor. Tabii bu cevap düşündürücü ve bir o kadar da üzücü. Günümüz şartlarında mavi ve beyaz yaka ayrımından kaynaklanan süreç yönetiminin en güzel hikayesi bu olabilir aslında. Günümüz çalışma şartlarında mavi yakalının yani işçinin çalışma şeklini ve beyaz yakalının da eğitim seviyesini bir arada bulunduran altın yakalı çalışanlar artık günümüzde bu konuyu o çalışanın pratik zekasıyla işlevsel seviyede çözebilecek donanıma sahip kişiler olarak işler, iş yerlerinde çalışmaya devam ediyorlar. Siz de bu konuyu aslında tüm hayatınızda veya mühendislik çözümlerinde uygulayabilirsiniz. Örneğin bir problemi çözmek için fikriniz yoksa o konuda size fikren ve tecrübe konusunda yardımcı olacak insanları işin içine dahil ederek veya bazen de kullanmak zorunda oldukları sistemlerin onları rahatsız etme gerçeğini onlara göstererek çok daha efektif çözümler üretebilirsiniz efendim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bunu her video çeken söylüyor. Neden söylüyor biliyor musunuz? Çünkü görüyorlar ki artık izleyenler söylemeden bir şey yapmıyor. O da ayrı bir video konusu olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.